Bebelac Çocuk Devam Sütü 399 TL. Kınık Maden Suyu 26,50 kuruş. Sek Soğuk Kahve Çeşitleri 32,50 kuruş. Haribo Karışık Meyve Suyu Aromalı Yumuşak Şeker 54 TL. Tofita Karışık Meyve Sulu Yumuşak Şeker 32 TL. Jimmy Toys Oyuncak Yumurta 29,50 kuruş. Milky Candy Bonbon Şeker 39 TL. First Sakız Çeşitleri 32 TL. Cosby Bon Şeker Kaplı Çikolatalı Draje 41 TL. Pinpon Limon ve Çilek Aromalı Ekşi Lolipop Şeker 13,50 kuruş. Yarım yağlı yoğurt sek 149 TL. Dost az yağlı yoğurt 79,50 kuruş. Sek yarım yağlı süt 19,90 kuruş. İçim ayran 49,50 kuruş. Akpınar tam yağlı klasik peynir 3 dilim 119 TL. Sek çilekli kuark 23,75 TL.